Dikkat edin, Sayın Cumhurbaşkanı hepsi eski defterleri açarak işte şunları yaptık, bunları yaptık diye anlatıyor. Kendi bölgem olduğu için dikkatimi çekti Sayın Başkan.
İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Grup Başkanvekili Erhan Usta, Kavak-Asarcık yolu ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıklama yaptı.
Ve 6 yılın sonunda nihayetinde bu yol bitti. Tamamı 25 kilometre. Bak 20 yılda 25 kilometre yol yapıldı. Son bir ayda 4 defa Sayın Cumhurbaşkanı bu yolu zikretti ya. Bir icraat olarak. Hepsi 25 kilometre bir yol. Anlatabiliyor muyum? Yani yapılan iş, artık işin tuhaflığına bir bakın. Hani böyle proje sayılıyor, bakanlar da geliyor burada. Fotoğraf gösteriyor bilmem ne. Ya 25 kilometrelik yol hepsi altı üstü yaptın. 6 yılda zor bitirmişsin ve şimdi bakın tarih tarih söyleyeyim. 10 Aralık'ta Vezirköprü'de söylemiş. 22 Aralık'ta Bitlis Çayı Viyadüğü açılışında söylemiş. 26 Aralık'ta kabine toplantısı sonrası söylemiş. Ne kadar önemli bir şey. Ondan sonra bugün tekrar AK Parti grup toplantısında tekrar bunları saydı. Şimdi de diyor ki say say bitmez. Ya kardeşim hep aynı şeyleri sayarsan bitmez tabii. Saydın 3 tane 5 tane şey nihayetinde. Yani bu iktidarın artık...